Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar yeni projemiz Allah izin verirse. İç dizaynını şöyle yaptık. Şurada bir tünekliğimiz var. Şurada şöyle bir tüneklik. Şu üstte bir yuvalığımız var. Altta yuvalığımız var. Şu karşıya koyduk şöyle altı üstü yuvalık. Şu sol tarafta aynı yine şöyle üstte yuvalık, altta yuvalık. Şöyle tüneklik, tüneklik. Şöyle arkaya doğru çatıya meyil verdik. Bahçeye, terasa, ofise, bütün mekanlara çekilir bir şekilde dizayn ettik içini içini. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler dilerim.